Hugo ve Tolga abi nasıl başladı? 1993 yılının başında başladı Kanal 6 televizyonunda. Bu kadar etkili bir çocuk programı olacağı düşünülmeden başladı. Bir haftada bir veya iki gün gibi ilk başta başladı sanıyorum. Fakat ilk bir iki program sonrasında birdenbire hafta içi 5 güne de kondu ve 7 gün yayınlanmaya başladı ilk birkaç hafta içinde. Sonra etkisi giderek arttı o dönemde ve haftada 2 gün oldu. Günde 2 yayın oldu. Haftanın 7 günü günde 2 yayın oldu. Yani haftada 14 program yapıyorduk. Hatta bir iki hafta daha geçti. Artık iyice enteresan hale geldi. Bir de cumartesi pazar günleri haber sonrasına da 10 dakika kondu bir dönem. Büyükler de çok seyrediyordu çünkü. Yani bir haftada 16 program yapıyorduk. Hepsi canlı olarak. Öyle başladı, gelişti ve ilk yıllarında oldukça etkili bir şekilde hem çocuklar hem büyükler tarafından bilinir oldu. Özellikle o yıllardaki bilgisayar oyunlarının azlığı, teknolojinin bugünkü gibi olmamasından dolayı da gençler ve çok büyük yaşlardaki izleyiciler de çok yoğun olarak o dönemde ilgilendi.